Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Uhu, Tipeks, Ataç, Zımba gibi şeylerin fiyatlarına bakacağız. Kırtasiye ürünlerinin. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi böyle selo bantlar ya da normal bantlar iki buçuk euro, iki euro. Onlar ikili paketti galiba. Makaslar var, bir euro. Şu gördüğünüz klasik cetvelli bir euro onlar. Yani bir buçuk euroya çıkıyor. iki euro, üç euroymuş mesela, içi plastik olan daha rahat tutuşu olacak. Şöyle printler var. beş tanesi üç buçuk euro. Uhular. Ee, üç buçuk, iki buçuk euro böyle büyük olanları. Şöyle ikili mes-, makaslar var. bir buçuk euro. bir altmış pardon. Ee, bakalım. Böyle uhular markalarına göre bir, bir euro, iki euro. Şeyler tekrar e, yapışkanlar iki üç euro. Daha büyük makaslar var. Bu bayağı büyük. üç buçuk euro, dört euro civarında. üç buçuk gördüğünüz gibi. Böyle balonlar var bir euro. Böyle simler var. Ee, şey var. Çakı, çakı bıçağı iki euroydu. Bir Japon yapıştırıcısı var. dört euro, altı euro, iki euro. Böyle üç tanesi üç euro. Bunlar Japon yapıştırıcısı. Böyle silikon silah <laughs> gibi bir şey var, makinesi on bir euro. Ee, böyle simli şeyler vardı, kalemler. <laughs> Çocukluğumda da üç euro. Böyle sıkardık, yapışkanlı sim üç euro onlar. Böyle kaplamalar var. Kilitler var gördüğünüz gibi iki üç euro civarında. Böyle yapışkanlı şeyler var. Duvar yapışkanı gibi. Yapışkan hamur. Bu da Japon yapıştırıcısı tekrardan. bir euro iki tanesi. O yapışkan da iki buçuk, bir buçuk euroydu. Böyle değişik ataçlar var işte üç euro. Burada yağlı boyalar var. dört euro civarında, üç seksen renk renk. Hepsi o, bir tanesi yedi euroydu gördüm. İşte böyle boyalar var. Lavana diye bir markaymış. dört euro civarında yağlı boya markaları. Ee, sonra böyle simler, pullar, değişik şeyler var. üç euro civarında. Sonra cam boyaması galiba onlar. iki euro. Hobiler için. Camı boyamak için kullanılan boyalardan. Böyle camlar var. Setler on yedi euroya. Yapışkanlar var. Böyle değişik boyalar var. iki, iki seksen. Böyle güzel akrilik boyalar var. on dört euro. Böyle değişik boyalar. Bir tane de mesela şöyle bir ikili set. Ne kadarmış? Bu üçlüymüş pardon. Bayağı büyük bunlar. on iki euro. E, küçüldükçe fiyatları da azalıyor. Mesela bu on euro. A dört boyutu herhalde bu. Şöyle küçük karelerde yirmiye yirmilikler yedi küsür euro.
Böyle boya fiyatları. Buradaysa işte böyle post-itler var. Yapışkanlı, e, kağıtlar. Not almak için kullanabileceğiniz. Ataçlar, böyle kutu otuz tane ataç renkli büyük ataçlar bir euro, bir otuz. Böyle daha büyük olan iki seksene. Yani kaç tane var <laughs> bilmiyorum. Bayağı var işte <laughs> iki seksene. Ee, değişik ataçlar, renkli şeyler bir euro hepsi civarında. Zımbalar var. Böyle zımba, iki bin tane zımba varmış. Bir şey. Şöyle zımba makinesi var on euro civarında. Özel makine var, o delme makinesi. Şu makinelerde on euro. Bu daha ucuzu dokuz euro. Zımbalı paket şeklinde, hem zımba hem şey. Bunlar da daha çok Türkiye'de benim, bende de olan en azından dört buçuk euro. Bu zımba da dört euro. Uhular var. Ee, uhu iki euro, iki, iki buçuk euro. Bu tam ne deniyor bilmiyorum bunlara. Tipeks tarzında. Ee, diğeri de Tipex'ti gerçi. Karıştırmışım. Kusura bakmayın. iki euro bunlar. Böyle hızlıca kalemler var. C D üzerine yazmak için ya da o değişik oluyor bunlar. iki euro. Çok kağıda yazınca güzel olmuyor. Hesap makineleri var gördüğünüz gibi. Mesela beş euro. Şöyle cep hesap makinesi. iki euroya da var. Şu, şu mesela iki, üç euroymuş. Şunlar. Ama küçük ceplik için çok işlemleri yoktur. Sadece dört işlem yapabilirler herhalde. Hızlıca klasör defterler var burada. Mesela şöyle bir defter ki kaliteli. Ne kadar? beş, yanındaki dokuz euro. İşte şöyle şey var. E, damga mı? <laughs> on altı euro. Şöyle kalemler var. Stabilolar. üç euro. Şöyle dosyalar var. Futbolcu mesela bu. üç euro hepsi. Fotoğraflar.
Manager bitte.
Ee, sonra böyle değişik not almalık şeyler var. üç euro, dört euro civarı. Zımba sökücü var. Ee, altmış sente. Sonra burada da hesap makineleri gördüm. Bunlar daha fazla işlem yapabilen makineler on üç. Burada beş euro. Yani bu algebra, kökünü alma hepsini yapabiliyor. Bu iyi makineler yedi euro, yirmi beş euro, otuz euroya kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi yirmi beş euro. Onlar çok iyi olanlar. E, algebra yapmak için. Burada da şeyler var. Vallahi ben de bilmiyorum ne olduğunu. <laughs> kırk sente. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.